Şok Beşiktaş'ın İrlandalı rakibi karşısında oynayacağı maçların hakemleri açıklandı. Beşiktaş'ın UEFA Konferans Ligi 3. eleme turunda İrlanda temsilcisi St. Patrick's ile oynayacağı maçları yönetecek hakemler belli oldu. UEFA'dan yapılan açıklamaya göre, 7 Ağustos Perşembe günü Tallaght Stadı'nda oynanacak ilk maçta Sloven hakem David Smajc düdük çalacak. Smajc'ın yardımcıları Slovenya'dan David Gabrovec ve Thomas Sern olacak. Karşılaşmanın dördüncü hakemi Slovenyalı Mihael Antic, RÖVANŞ 14 Ağustos'ta. İki kulübün rövanş maçı 14 Ağustos Perşembe günü oynanacak. Tüpraş Stadında oynanacak karşılaşmayı Portekizli hakem Antonio Nobre yönetecek. Nobre'nin yardımcıları Portekizli Pedro Ribeiro ve Nelson Pereira olacak. Maçın dördüncü hakemi ise Portekizli David Rafael Oliveira da Silva.